bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'un Üsküdar ilçesinde Harem Otogarı'nda kızının kaçırıldığı iddia eden Fatma Kalay, Müge Anlı'nın programına katılarak yardım istedi. Müge Anlı bugünkü yayında otuz yedi yıl önce kaybolan Emel Savaş'ın bulunduğunu açıklayınca annesi duygu dolu anlar yaşadı. Fatma Kalay Müge Anlı'nın ayaklarına kapandı. Fatma Kalay bin dokuz yüz seksen dört yılında Harem Otogarı'nda kaybolan kızı Emel'in bulunması için Müge Anlı'nın programına katıldı. Müge Anlı'nın bugün yayınlanan bölümünde duygu dolu anlar yaşandı. Anlı'nın size müjdeli haber vereyim Emel'i bulduk sözlerinin ardından anne Fatma Kalay sevinç gözyaşına boğuldu. Fatma Kalay Müge Anlı'nın ayaklarına kapandı. Anlı ise artık dayanamayacağım diyerek maskesini taktı ve Kalay'a sarıldı. Müge Anlı daha sonra ikinci sürpriz olarak Emel Savaş'ın fotoğrafını Fatma Kalay'a verdi. Müge Anlı bin dokuz yüz seksen dört yılında kaybolan Emel'in iki çocuk annesi ve bankacı oldu. bin dokuz yüz seksen beşin Mart ayında evlat şu an İngiltere'de olduğunu açıkladı.